Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah. Sağ olun, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ne fidanı, çam mı?
Bugün tüm ilimizde 52.500 fidanı toprakla buluşturacağız. Toplamda 2 milyon 18 bin fidanı inşallah bu proje kapsamında bu yıl toprakla buluşturmuş olacağız.
Hadi bakalım. Ekolojik dengeye çok önemli katkıları olduğunu söylememize gerek yok. Her fırsatta bakanlığımız ya da yerel yönetimlerin bu konuda çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle son süreçte iklim değişikliği sorununun dünyada gerçekten artık mücadele edilmesi gereken en önemli sorunların başında olması sebebiyle de bu konunun önem kazandığını düşünüyorum. Bizim kentimiz de, Mersin'imiz de orman varlığı açısından aslında iyi bir noktada, yaklaşık olarak yüz ölçümümüzün %50'ye yakını orman varlığımızı oluşturuyor. Ama bunu daha arttırmak, ormanlık alanları ihya etmek, daha verimli ormanlar yaratmak da bizlerin gayretine bağlı. Bir farkındalık yaratma amaçlı bir etkinlik. Umut ediyorum kamuoyuna da bu mesaj verilmiş oluyor. Çok teşekkür ediyorum.